Hepinize arkadaşlar, bu yüzden beraber süper güç oyununu oynuyoruz ama arkadaşlar sizi çok özledim. Çünkü arkadaşlar neden video atamadığımı siz de biliyorsunuzdur. Ödevler var. Çok ödev verdi hoca. O yüzden ödevleri yaptım arkadaşlar. Ondan sonra işte köye gittik. Köyden işte arkadaş kuzenlerimden bir şey, oyunda falan oynadığımız için zaman yoktu bende. O yüzden bugün zamanım var. O yüzden size video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de ben size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar 42 abone olduk ama 50 abone gidemiyoruz. Normalde biz şu anda 50 aboneden fazla olmamız lazım. Benim adam da var bunlarda ama bir de yorumlar da yok. İzliyorsunuz, yorum neden yapmıyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorum yapın. Bu arada kanalıma aboneyim ben bu arada. Söyleyeyim. Bu arada bu videonun adı SPC olacak. Bir tane yetenek bir de açalım bari. Değil mi arkadaşlar? Of. Aç bakayım. Of. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne geldi şimdi? Buz kraliçesi gel lan buraya. Bana para vereceksin. Arkadaşlar. Aa! Ya abicim bana vurmayın ya. Bak kendileri olacaklar hepsi. Aa, para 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 para. 15.000 mi? Kaç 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 kaç. Şerefsiz. Pardon arkadaşlar. Adam 500. La, dolandıralım la.
1500 TL. Uf, yeteneklere bak. Buz diski şu. Bakalım buz diski nasılmış. Sizi var ya bitirdim oğlum. Uf. Buz asası. Aslında. Uf. Ben şu duvarda 300 satın alayım ben. Ucuz değilmiş bu arada. Söylemeyeyim, ucuz değilmiş. Uf. Ama arkadaşlar bu arada davet ettim bütün arkadaşlarıma. 1000 lira para verdi. Ya 1000 lira ne abicim ya. Şuradan bir 100.000 lira atsaydınız keşke hesaba. <coughs> Merdiven 1100 TL. Ucuzmuş. Sudan ucuz. Şey yapma. Element vücut. Element evcil hayvan. Aa! İşte oha. 23.000 lira. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama ben şu anda bir şey yapıyorum.
Biraz dışarıda dolaşalım değil mi arkadaşlar? Bizim de hakkımız ya. Hayır. Ulan senin gibi çocuğum ben var ya. <coughs> Ulan. Lan başka yok mu? Aa, kemik bana saldırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa! Uzay bak, senden intikamımı çok pis alırım. 71 mi? Aa! Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi kutulardan topluyoruz ama arkadaşlar böyle kutulardan toplaya toplaya olmayacak bir iş yani. Böyle yani nasıl diyeyim arkadaşlar, paraları toplayınca olacak herhalde İnşallah.
700 TL veriyor. Oha. 35 bin lira birazcık zor kardeşim. Mimi kardeşim 35 bin lira. Aha alırsın. Anladınız siz arkadaşlar ama küçüklere öyle bir şey öğretmek istemem, yoksa telif yerim. Telif yani. Telif atarlar. Şarkı da söylemek isterdim burada ama telif yerim. Telif. En yakın arkadaşımdan bile telif yerim. Berkay mesela. Arkadaşlar Berkay bu arada 100 bin abone oldu. 100 binler lan 100, hayır ya 100 bin değil, 100 abone oldu. 107 miydi son neydi? 107 idi, evet. Arkadaşlar yani öyle. Yani biz de adamız arkadaşlar. Biz de kalmayız değil mi arkadaşlar? Hadi bakayım beni bir 4 günde arkadaşlar bir şey yapın. 10 günde hedefimiz 100'e ulaşabiliriz belki. 10 günde. Her gün videolarım. Hadi bakayım. Nazım Yusuf ailesini gösterelim. Arkadaşlar ben birazcık bekliyorum. Hemencik geliyorum. Arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar bu arada bir tane şey doğdu. O ne? Kralı doğmuş. Kral doğmuş. Kral. Kral. Buz ateşi. Ya nerede lan bu kral? Ha burada. Aa, öleceğim. Aa, dondum dondum dondum. Oh. 64K olduk. 245K olduk.
Hadi bakayım, Hodri meydan. Hodri meydan. Çok iyi bir lafmış. Hadi bakayım. Ah. Ne oldu lan bana? Ulan bu kız karakteri gibi lan. 220 ayda. Ne oldu şimdi? 2.1K veriyor. Heh, şunları alıyoruz şunları. Üçüncü kat 200 bin lira. Çüş kardeşim, çüş. Lan. Oyun dondu. Oyun dondu lan. En güçlü olan şu. Ben bir şunun evine gireyim. Eşyalarını çalayım. Geliyorum. Lan. Oyundan attı lan. Ya ben o kadar yapmıştım. Her neyse arkadaşlar. Oyun kapandı. <laughs> O kadar emek vermiştik. Yani hep böyle videosunu görmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.